Kıyamet gününe kadar başımız hep sağ olacaktır.
Bir güneş doğdu üzerimize. Nefes oldu bize ilim, irşad ile. Kur'an, sünnet, adab çizgisinde yoluna vardık biz bir sultanın. Bu kutlu yol koca bir pınar. Mürşittir bu yolda hep asıl olan. Dergahlar özümüz, sen de gel kurban. Yoluna vardık biz bir sultanın. Sadakattir o sultanın şiarı. Alimlerin her daim sığınağı. Kalplere dokunur ah o nazarı. Yoluna vardık biz bir sultanın. Hizmette asıl olan gönül yapmaktır. Niyet et, gir yola, bu bir fırsattır. Samimiyet, gayret hep kazandırır. Yoluna vardık biz bir sultanın. Aşıkların sultanı, kutuplar kutbu, mihrabın sahibi, gönül sır kubbu, nazarıyla mest eder her bir aşığı. Yoluna vardık biz bir sultanın. Gel ey aşık, dinle bu sözü. Eşiğinde bekle o gül yüzü. Kalbe dokunur her bir sözü. Yoluna vardık biz bir sultanın.
Eya saqî canî, gul û reyhanî, taca seranî, sebra dilayî.